Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir, biraz daha şeyler göstereceğim. Şimdi böyle bir Atatürk bardağımız var. Burada Muşpe La yazıyor sanırım. Bu da bir Atatürk heykelimiz. Çok güzel bir heykel. Çok gerçekçi yapılmış. Atatürk'ün imzası da aşağısında. Burada da benim heykel, hamurdan yaptığım bir şey var. Bir şilek. Böyle bir şey. Burada benim hamurdan yaptığım bir ninja kaplumbağa var. Böyle. Burada da bir tane bir kardım var. Kardım şurada Spiderman var. Bu da kendim boyadığım bir Sonic heykeli. Bu da bana yeni alınan suluğum. Sonic Sonic yazıyor. Tabii ki o İngilizce okunuş. To O E A S E I S. İşte böyle bir suluk var. Şöyle. Mesela şöyle açılabiliyor. Neyse bunu da koyalım. Şimdi en güzel kısma geldi. İşte burası. Bir Sonic heykelim var. Bunu kendim boyadım asetat kalemlerle. Böyle şey. Bunu annem aldı bana. Kendi parasıyla.
Böyle kalp koydum. Burada da bir şey. Anneanneme yaptığım bir şey var burada da. Kırık olanları da değerlen kırık olan oyuncakları da değerlendiriyorum. Burada da bir beslenme kutumuz var. Şuradan açalım. Bunun şeyleri daha büyük. Çatal ve kaşıkları. Bu Sonic the Day'nin biraz zor kapanıyor. Bu ilk başta. Neyse. Burası da şöyle açalım. İşte böyle burası. İşte buradan böyle çıkıyor. Böyle çıkartıyoruz. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Diğerki videomuz da başka şeylerle ilgili olacak.